Arkadaşlar, modals konu anlatımımızı bitirdik. Haydi gelin testlerini beraber çözelim. Birinci soruyla başlıyoruz. Ever since he was a child, Mark complex jazz compositions on the saxophone. Şimdi modal konusu hakkında şunu söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Tek başına modal soruları tabii ki gelecek. Özellikle skill sorularında, paragraf sorularında, cümle tamamlama, paragraf tamamlama hiç fark etmez, diyaloglar vesaire bütün soru türleri olabilir. İlla ki modal'ın ne anlama geldiğini bileceksin. Basic modal mı yani present mı yoksa perfect modal mı yani past mı olduğunu bileceksin vesaire vesaire. Ama özellikle modal sorularını çözerken arkadaşlar bize tense modal kombinasyonu sorgulatacak ÖSYM ve burada onu gördüğüm için de güzel bir ever since görüyorum. Ever since kuralını hatırlıyor musun? Tense konu anlatımından. Since ve ever since zaman uyumunu bozan istisnai bir bağlaçtı. Kendinden sonra simple past. Bunu bir zaman sorusu olarak bile görebiliriz ama neyi eklemiş? Be able to'yu da eklemiş. Hani bizim o be able to'muz hatırlıyor musunuz? Can'in ikinci hali olarak kullan demiştik. Eğer bu be'yi am is are şeklinde çekimlersek am is are can oluyordu. Ama işte was were şeklinde çekimlersek de tek seferlik başarılar oluyordu. Perfect de çekelim bu be'yi. Perfect tense'lerde fiilin üçüncü halini kullanmıyor muyuz? Being able to şekline geliyor ki cevabını zaten since'ten gördüm. Ama çevirisini yapacağım tabii ki. O çocukluğundan beri ya da he was a child, Mark has been able to play complex jazz composition on the saxophone. Saksafonuyla çok karmaşık caz parçalarını çalabilmektedir. Hem yeteneği verdim be able to'yla hem de being able to yaparak present perfect'in verb 3'ünü tamamlamış oldum. Yani birinci soruda tense modal kombinasyonu cevabımı Denizli yaptı. Geldim ikinci soruya. When I visited the ophthalmologist. Bu bir yani optikten aklınıza gelsin, göz doktoru arkadaşlar. Geçen hafta ben onu göz doktorunu ziyaret ettiğimde demeyeceğiz, muayene olduğumda I learned that, öğrendim ki from now on I okurken artık bir şeyler okurken kontak lenslerimi ya da gözlüğüm lenslerimi bir şey yapmış olmalıyım, yapacağım gibi modalı koyacağız ama burada sorunun cevabını getiren bir from now on yapısı var. Hani biraz da yemlenmiş bir soru bu, tehlikeli bir soru. Neden? Şimdi zaman bağlacını verdi mi? Bunu gördün. Visited, past tense kullandı mı gördün. Last weekend'i verdim. Yani dedi ki bak arkadaşım ben geçen hafta işte göz doktoruna gittim. Bu past. Ve öğrendim ki bir past daha verdi güzel. Neyi öğrendin? From now on. Bundan sonra, şimdiden sonra. Ama ne yaptım? Bundan sonra dediğim için işte geçen hafta doktora gittin, bir şeyler öğrendin. Bundan sonra ben okuyorken ne yapmak zorunda kalacağım? I will have to wear my contact lenses while reading. Yani past, past, past kombinasyonlarında görünse de from now on her şeyi değiştiriyor. Ve işte geçmişte öğrendiğin her şeyi bundan sonra uygulamak zorunda kalacaksın. Ne yaptım ben? Have to zorunluluk modalumun başına will ekledim. Geleceğe ait bir zorunluluk yaptım. Eğer bunu had to yapsaydım ne olacaktı?
Past'ta bir zorunluluk olacaktı. Have to da bunun basic yani present haliydi. Hatırlatmış olalım. Onun için ikinci soruda cevabım Bursa olarak kaldı. Should have verb 3 yapmalıydın ama yapmadın. Must have verb 3 geçmişe ait güçlü çıkarım ya da olmuş olmalı. Be able to yapısı present ability biliyorsunuz, yetenek. Used to da geçmiş alışkanlıklar ya da geçmişte olan şimdi olmayan şeyler için kullanılıyordu. Cevabım ikinci soruda Bursa olarak kaldı. <clears throat> Üçüncü soruya baktığımda ise Luckily the resort we moved to wasn't as crowded as the previous one. Bizim gittiğimiz o resort bir önceki kadar crowded değildi. Taşındığımız yer ya da gittiğimiz yer bir önceki kadar kalabalık bir yer değil. Bu yüzden we quiet room with a sea view. Deniz manzaralı sessiz bir odayı biz eskiden bulurduk, şimdi bulamıyoruz. Bulmayı başarabildik. Bulmalıydık ama bulmadık. Bulmuş olabiliriz ya da bulmak zorundaydık. Hepsini çevirirsek be able to biraz önceki sorumuzda da vardı. Neydi? Tek seferlik başarılardı. Değil mi? Ve achieve, hani bir şeyleri başarmak, manage to anlamında kullanılıyordu. Yani şanslıyız ki bunu luckily iyi ki de çevirebiliriz. Gittiğimiz otel ya da işte resort neyse bir önceki kadar kalabalık değildi ve biz deniz manzaralı sessiz bir odayı bulmayı başarabildik diye de yorumlarız. Be able to önemli bir yapı. Geçtim dördüncü soruma. Şimdi you me earlier about the postpone interview. Görüşmenin ertelendiği hakkında beni daha önce aramalıydın. I have already traveled all the way here. Tüm o yolu ben buraya çoktan geldim. Yani bir şeyleri yapmalıydın ama yapmadın anlamında should have verb 3'ü kullanıyorduk hatırlıyorsan. Bunun bir de olumsuzu vardı. Shouldn't have verb 3. O da yapmamalıydın ama yaptın diye çeviriyorduk. Soruya bakarsak beni işte ertelendiğine dair daha önce aramalıydın ama aramadın anlamını kendi veriyordu hatırlıyorsan ve tüm yolu zaten çoktan geldim. Present perfect ile işimiz yok. Used to hemen kardeşini de yazalım. Would hatırlıyor musunuz? Past habits, habitual activity ya da must have verb 3 güçlü çıkarım ya da işte olmuş olmalı. Ought to zaten should'un kardeşiydi. Hatta öbür kardeşini de yazalım. Bir tane de had better vardı ama bunlar present modal'lardı. Burada yapmalıydın ama yapmadın anlamını Adana seçeneğiyle vermiş olduk. Beşinci soruya geldiğimde it was captivating to hear the archaeologists describe how the early settlers of Machu Picchu neyse centuries ago. Şimdi past'ı gördün. Past'ı gördün. Centuries ago. Ben bir de ters mantıkla soru çözerim diye bunu yapıyorum. Bir de hani zamanlara dikkat ederek çözerim. Şimdi had been living past perfect continuous tense. Used to live işte geçmiş alışkanlıklar. Will'i eleyeceğim çünkü bakın Past ve yüzyıllar önce olan şeyleri anlatırken gelecek zaman kullanamayız. Ben present olan modal'ı da eleyeyim mi? Should live'i. Be supposed yapısı bir şeylerin olması şu anda bekleniyor. O be'yi present çekimde yaptığı için bunu da eledim. Yani tense'lerin de o modal konu anlatımının en sonunda dedim ya arkadaşlar, dikkat edin. Tense'ler, pardon, modal'lar illaki size bir ima cümleleriyle skill sorularınızda karşınıza çıkacak ama tense kombinasyonlarıyla sorgulanacak ve bunlar size soru çözerken yardım eder demiştim. Aha o sorulardan biri. Şimdi it was captivating to hear the archaeologists describe how the early settlers of centuries ago. Şimdi bizim bu arkeoloğumuzun Machu Picchu'ların yıllar önce nasıl yaşadıklarını bize tarif etmesi çok captivating bir olaydı. Yani bizim çok ilgimizi çeken bir olaydı. Yani yüzyıllar önce eskiden yani yaşayan insanların nasıl yaşadığını anlattığı bizde çok dikkatimizi çeken bir yapı. Used to past habits dedik ya, işte habit kelimesini ya da habitual activity kelimesini sevmemenin sebebi o arkadaşlar. Onların yüzyıllar önce nasıl işte oraya ilk gidenlerin nasıl yaşadığını tarif etmesi eski bir alışkanlık mı yoksa eskiden var olup şimdi olmayan bir olay mı? Alışkanlıktan ziyade eskiden olup şimdi olmayan olayları da used to ve would yapısıyla kullanıyorduk. Onun için cevabım 5. soruda Bursa olarak kaldı. 6. soruya baktım. We the equipment after the event. Biz event, olaydan sonra ekipmanımızı modal'ı koyacağız. Çünkü the maintenance team yani bakım ekibi will handle it for us. Bizim için bunu yapacak. O zaman şey diyelim mi? <clears throat> Biz bu toplantıdan ya da olaydan sonra event, konser mi artık bilmiyorum, herhangi bir durum, olay, vaka diyebiliriz. Ekipmanımızı couldn't have packed. Toplayamadık. Toplamış olamayız. Haven't had to pack. Don't need to pack. Toplamaya ihtiyacımız yok. Gerek yok. Mustn't have packed. Güçlü çıkarıma gerek yok. Didn't used to. Eskiden alışık değildik gibi bir çekime de gerek yok. Onun için şöyle bir şey vereceğim. We don't need to pack the equipment after the events. Yani biz o şeyden sonra, etkinlikten sonra ekipmanları toplamaya ihtiyacımız yok. Çünkü bakım ekibi bunu bizim için yapıyor diye bir şeye yapmaya gerek yok ya da ihtiyaç yok diye de need'i o anlamından da çıkararak çevirebilirsiniz. Altıncı soruda cevabım Ceyhan olacak. <clears throat> Bu muhtemelen bir karşılıklı konuşma sorusu ya da bir çıkarım. No, it shouldn't have taken him an hour to get here from the airport. Diyor ki should have verb 3. Neydi? Yapmalıydın ama yapmadın. Dikkat, burada nasıl kullanmış? Shouldn't have verb 3. Yani yapmamalıydın ama yaptın. Diyor ki havalimanından onun buraya gelmesi bir saat sürmemeliydi. Sürmemeliydi. O zaman gel güçlü bir çıkarım. He must have got at the wrong station. Ne yapmış olmalı? Yanlış istasyonda inmiş olmalı diye elimde doneler var hatırlıyorsan. Ya, emine yakınım. Çünkü diyorum ki oradan burası bir saat sürmez. Sürmemeliydi. O zaman başka bir istasyonda ya da yanlış bir istasyonda inmiş olmalı diye güçlü bir çıkarımı must have verb ile yapıyoruz. <coughs> Yani 7. soruda cevabım Denizli oluyor. 8'e baktığımda ise I have never seen this seminar room so full. Ben bu seminer odasını hiç bu kadar dolu I have never seen görmedim. The speaker, konuşan kişi, an exceptionally engaging lecturer, muazzam böyle dikkat çeken biri olmalı ki drove such a crowd this early in the morning. Sabahın köründe, sabahın bu erken saatinde bu kadar çok kalabalığı toplayabilmiş. O zaman öyle olmalı, böyle olmalı gibi present çekimleri nasıl yapıyorduk? Melimalı anlamını must'la veriyorduk, değil mi? Ben daha önce bu salonu hiç bu kadar full görmedim ve konuşmacı exceptionally engaging lecturer, çok güzel bir öğretmen olmalı diye bir yüksek çıkarım yaptım. Can be dersek olabilir, ihtimal verirsin. Would be dersen used to demek istersin ki zaten would used to be verilmiş. Had to be dersen zorunluluk katarsın. Yani modal soruları bir nevi çeviri sorularıdır. Anlamı oturtmamız gerekir. 8. soruda cevabımız Adana olmalıdır. 9'a baktım. It's kind of you to offer. Ya bunu teklif etmen çok kibarca. Çok kibarsın fakat ben bu davetiye diyorum. Invitation davetini anyway yine de kabul edemem diyeceğiz herhalde. Çünkü I had already committed a charity event last weekend. Daha geçen hafta ben bir bu işte hayır kurumunun ya da hayır olayına katılmıştım diye bir cümle kuracağız. Hemen baktım, çok kibarsın fakat bunu ki kabul edemem derken I couldn't have accept, I wasn't able to accept, I didn't have to. Hani kabul etmek zorunda değildim. Kabul etmeye ihtiyacım yoktu ama ettim. Kabul etmemiş olmalıyım. Ya sen bana öyle bir teklif yaptın ki kabul edip etmediğimi hatırlamıyorum. Kesin etmemişimdir. Özellikle must have verb 3 modal arkadaşlar kendi yaptığın şeyler için güçlü çıkarım yaptırmaz. Mesela sabah kahvaltı yapmamış olmalıyım. Böyle bir çıkarım olur mu? Ya yapmışsındır ya yapmamışsındır. Kendi adına mantık yürütmelerde mantık hatasıdır. Şimdi ben diyor ki bunu kabul edemem. Bunu biz could'la mı be able to ile mi verelim? Hatırlıyorsanız be able to ile can'i eş anlamlı olarak vermiştik. Yazdım ama bir kez daha yazayım. Be able to ve can. Yeteneklerde kullanılıyor muydu arkadaşım? Basic modal'larda. Evet. Ve biz bu be able to'yu am, is, are diye çekimliyor muyduk? Evet. Bunlar birbirinin aynısı mıydı? Bunların hepsine evet. Ama dedim ki sakın bu genellemeyi could için yapma. E hocam be able to can'in present ise ben bunu was were able to yaparım. O da could olur deme. Oraya bir ünlem atmıştık hatırlıyorsan. Neden? Çünkü could'la be able to'nun yani was were able to'nun bir farkı vardı. Bu evet yetenekler için kullanılıyordu. Y yazdım ama bunlar neydi? Was were able to başarılar, tek seferlik başarılar için kullanılıyordu.
Konu anlatımında bunu zaten belirttik. Yani burada şuna bakacağım. Benim bunu kabul etmemem tek seferlik bir kabul etmeme durumu mu? Yoksa artık hani couldn't have accepted, ben bunu kabul edemezdim, yapamazdım mı? Cevabımı yani bunun başarıdan ziyade başka bir anlamı var. Onun için Adana'yı seçtim. It is kind of you to offer. Önermen çok güzel fakat I couldn't have accepted the invitation anyway. Yine de ben bu davetiyi kabul edemem. Ha, kabul edip etmemek elimde gibi kabul edemezdim gibi çıkarım yapabiliriz. Onun için cevabım Adana oldu. Çünkü burada manage to yani başarıya götürecek bir durum yok olduğu için. Bu fark sorgulanır, dikkat et. 10. soru. A ve B kişi arasında geçen bir diyalog. They announced the scholarship results this afternoon. Ne yapmışlar? Burs sonuçları bu işte öğleden sonra açıklandı, anons edildi. B de diyor ki o zaman bu açıklıyor niçin Jesse'nin bu kadar işte güvenli, thrilled göründüğünü. She the highest marks, en yüksek notu almış olmalı. Must have verb 3'e gideceğim. Neden? Kızın böyle çok sevinçli, işte kendine güvenir, emin olması bir ipucu done olarak görünebilir. Ya baksana böyle çok mutlu görünüyor, kesin en yüksek notu almıştır gibi güçlü bir çıkarım yapıyorsun. Ought to have received yapmalıydı ama yapmadı. Should have verb 3'ün kardeşi biliyorsunuz. İşte en yüksek notu almalıydı ama almadıysa thrilled olmaz. Had to receive almak zorundaydı. Might be receiving alıyordu. Used to geçmişte almıştı, şimdi almıyor gibi çevirileri yaparsak Edirne doğru cevabım olarak kalacak. 11. soruya baktım arkadaşlar. <clears throat> These fragile ornaments, bu süs eşyalarını, kırılgan süs eşyalarını biz extra bubble, böyle wrap dediğimiz normalde fiil olarak sarmak, sarmalamak anlamına gelir. Wrap ama bu hani hediyelik eşyaları ya da satın aldığınız şeylerin sardığınız ürün var ya, ona wrap deniyor. Yani isim ve fiil kullanımı var. Biz bu kırılgan süsleri ekstra bubble'lı, yani ekstra böyle hani patlatırdık ya çocukken, onlar ekstra baloncuklu kaplara sarmalıyız. Eğer ki if we want them to arrive undamaged, yani onların böyle hasarsız bir şekilde varmasını istiyorsak ekstra balonlu kaplara sarmalıyız. Yapmalıyız, etmeliyiz anlamını şöyle verelim ki melimalı diye çeviriyorum. Yapmazsak sonu kötü olur. We had better, böyle yapsak daha iyi olur çevirisi çok daha yakışacaktır. Biz bu kırılgan süsleri ekstra bubble'lara sarmalıyız. Sarsak iyi olur. Eğer ki onların işte damage, undamaged gitmesini istiyorsak. Yani had better'a ben bir should, yani tavsiye modalı, bir ought to yazayım mı arkadaşlar? Ve bunlar melimalı diye tavsiye modallarımız olarak çevriliyor. Had better için de ayrıca bir not düşmüştüm. Hatırlıyor musunuz? Aman diyeyim, had'i görürseniz past sanmayın. Had better present bir modal'dır diye. Onun için would rather have verb 3. Bakın perfect modal'a gerek yok. Perfect modal'a gerek yok. Past'a gerek yok. Çünkü present tense'lerde devam eden bir yapı. Yani tense uyumsuzluğuna baktığınızda da perfect yani past modal'ları elersek zaten bir tane cevabımız kalıyormuş. 11. sorumuz Bursa olacaktı. Geldim 12. soruya. The chemicals weren't stored properly in the lab. Laboratuvardaki kimyasallar Properly bir şekilde, düzgünce, adam akıllıca depolanmadı. Ve şu anda there is a strong smell in the room. Odada çok güçlü bir koku var. Çok sert bir koku varmış. Someone, birileri the safety instruction more carefully. O güvenlik talimatlarını daha dikkatli bir şekilde okumamalıydı ama okudu. Okuduysa bu olmamalıydı. Adana'da mantık hatası var. May not be okumayabilir. Had better not read okumamalıydı. Yine must have read okumuş olmalı. Should have read okumalıydı ama okumadı. Hani baktığında birileri bu güvenlik talimatlarını daha iyi okumalıydı. Ama okumadı anlamında. Should have verb 3 verdi. Çünkü kimyasallar düzenli bir şekilde depolanmamış ve bu da bir kokuya sebep olmuş. Yapmalıydı ama yapmadı anlamını Edirne'deki should have verb 3 ile verdim. 13. soruma baktığımda arkadaşlar. <coughs> Pardon. How many times have I told you? Kaç kez söyledim sana? Kids that your hands outside the car window while we are moving. Biz hareket ediyorken arabanın camından ellerinizi dışarıya çıkarmamanız, kolunuzu sarkıtmamanızı kaç kere söyledim. Bu oldukça riskli bir durum. Bir şeyi yapmamalısın, etmemelisin. Bak ne yaptım? Bir soru önce ben perfect modal'da yapmalıydın ama yapmadım. Şurada have verb 3 ekleyerek perfect'e çekmiştim. Şimdi basic'te bıraktım. Yani present bir modal. Size ellerinizi arabadan sarkıtmamanız gerektiğini, sarkıtmamanızı kaç kere söyledim. Oldukça riskli bir tavsiye modalı olarak karşıma çıktı. Need biliyorsunuz ihtiyaç, might olasılık ihtimal, didn't have to tense'e göre çekimlenmiş bir zorunluluk, would'sa used to anlamlarında kullanılan bir modal'dır. Modal soruları yaptıkça, çözdükçe kafanız oturur. Bol bol yanlış yapmanız gerekir ama yanlış analizlerinizde iyi yapacaksınız. 14. sorum. I have so many creative ideas in my head. Kafamda birçok böyle yaratıcı fikir var fakat onları hiç böyle bir dökümana, kağıda dökemedim henüz. Dedim sana. A kişisi. B kişisi de dedi ya. Dedi ki fakat bir şey as a detailed outline of your section of the assignment today. Sen bugün görevlendirmenin ya da ödevinin sana kalan kısmının outline'ını, yani detaylı bir çıktısını bize vermeni bekliyorduk. O da diyor ki sakin olun, rahatlayın. I will take care of it tomorrow. Yarın onu ben baş ederim ya da ele alırım. Yani bugün ben senin ödevine sana verdiğim sorumluluğu yerine getirmeni, hazırlamanı bekliyorduk. Be supposed to yapısı. Bu be fiili biliyorsunuz am, is, are ve was were diye çekimleniyordu. Diyor ki aklımda bir sürü fikir var. Henüz tamamlayamadım. Biz bugün yapmanı bekliyorduk. O dedi ki sakin olun, yarın yaparım. Would rather biliyorsunuz would prefer yapısı tercihlerde kullanılıyor. Be able to could'u biraz önce anlattık. Ability ya da tek seferlik başarılar farkı vardı. Must have verb 3, hani bugün yapmış olmalısın. Güçlü çıkarım yapmıyorsun. Çünkü adam yapmayacağım, yarın yapacağım demiş. Had to'da zorunluluk, yani 14'te cevabım Denizli olarak kalıyor. Geldim 15. soruma. Diyor ki My grandfather a small gift for each of his grandchildren every time. Oo, çok güzel cümle. <clears throat> Büyük babam every time, her seferinde, her seferinde pension aylığını received aldığında ne yaparmış? Would used to, değil mi? Buraya would da koy, used to da koy, fark etmez. Used to buy a small gift for each of his grandchildren. Torunlarının her birine birer tane küçük hediye alırdı. Eskiden yapardı, şimdi ya öldü yapamıyor ya da pension maaşı yok, yetmiyor yapamıyor ya da bir şekilde yapamıyor. Used to would yapısı eskiden yapılıp şimdi yapılmayan olaylarda kullanılır. Cevap Denizli'dir. Was buying alıyordu olmaz. Had received önce aldı sonra aldı. Was bir de every time dediğinde her sefer, hani böyle genel geçer tekrarlayan olaylar past perfect'i kullanma zaten. Zaman uyumsuzluğu var. Must have verb 3 güçlü bir çıkarıma gerek yok. Could ability yani onun maaşını alabilmesi bir yetenek olamaz. Could have verb 3 alabilirdi. Bought satın aldı. Cümlelerine bakarsak eskiden yapılıp şimdi yapılmayan bir Denizli'den başka opsiyon bırakmıyor bana. 16. soruma geldim. Dedim ki listening to country music in the past. Ben geçmişte işte o country müzikten çok da didn't used to enjoy. Hoşlanmazdım, hoşlanmamalıydım, hoşlanmamış olmalıyım, hoşlanmayabilirdim, hoşlanmıyordum. I didn't used to. Eskiden ben buna alışık değildim. Fakat şimdilerde ise I have started to appreciate some of the songs. Bazı şarkılarını takdir etmeye ya da dinlemeye başladım. I used to ya da I didn't used to yapısı biliyorsunuz. Geçmişteki alışkanlıklar için kullanılıyor ya da olmayan olaylar. I didn't used to enjoy listening. Eskiden dinlemekten hoşlanmazdım. Fakat son zamanlarda ve çok güzel de bakın bir present perfect göstergesi değil mi recently? Ne yapıyorduk? Bazı şarkılarını takdir etmeye başladım. Cevabım 16. soruda Adana yaptı. Gelelim 17. soruya. When their first child was born, ilk çocukları doğduğunda Emily işini bırakmak zorunda kaldı. Ne zamana kadar? Sustainable nanny. Hani böyle düzenli bir dadı bulana kadar işini bırakmak zorunda kaldı. Emily must give me, had to give me diye ben sorayım. İlk çocuğumuz olduğunda eşim işte ought to çünkü biliyorsunuz meli malı. Used to eskiden bırakırdı şimdi bırakmaz anlamı veremem. Has given bir modal değil present perfect olmuş. Hani size bıraktım must ve have to mu neye göre çekimleyeceğiz? Was olduğu için ve until they found olduğu için normalde must mantığı doğrudur. Ama bu soru için yanlışa gider. Must'ın past'ı had to olarak buraya gelmek zorundadır. 17. soruda cevabım Ceyhan olacak. İlk çocuğumuz olduğunda Emily had to give up her job. İşini bırakmak zorunda kaldı diye de çevirdim. 17. soruda cevabımız Ceyhan. Geldik 18. sorumuzun cevabına. Ever since they had twins last year. Şimdi since ve ever since hakkında daha önce konuşmuştuk. Neydi o?
Since zaman uyumunu bozan istisnai zaman zarf zaman bağlaçlarımızdan biriydi. Ever since de bunun kardeşiydi. Doğru mu? Bunu zamanları anlatırken zaten koyduk. Kendisinden sonra simple past yani fiilin ikinci halini, diğer tarafta ise present perfect ya da present perfect continuous alabiliyordu. Den beri anlamını veriyordu. Zaman bağlacı olsa da her ne kadar zaman uyumu past ve present diye bozuyordu. Şimdi since'ten sonra past'ı gördün mü arkadaşım? Onların geçen yıl ikiz çocukları olduğundan beri daha önce yaptıkları kadar sık bir şekilde dışarıda yemek yemeye çıkamıyorlar. Bir şeyleri yapamıyorlar anlamında be able to yapısını kullanacağım. Hocam işte past var, neden weren't be able to kullanmadın ya da neden could'u seçmedin diye bana sorma. Çünkü ne yaptım? Since yapısında burada verb to'yu kullandı ya. Burada present perfect yapmak zorundayım. Present perfect'te de have has verb 3, have has'i aldım. Be'yi verb 3 olarak çekimledim ve able to'yu da oraya yerleştirdim. Eskisi kadar sık dışarıya çıkamıyorlar anlamını. Since past present perfect, yani bana tense'in verdiği yetkiye dayanarak, tense'ten de faydalanarak Denizli'yi işaretledim. 19. soru. Would you mind yapısını hatırlayanlar konu anlatımında. Would you mind'ın arkadaşlar yeri gelmişken iki tane kullanımı vardı. Bir, would you mind'dan sonra gelen fiile ing eki ekliyordun ve diyordun ki bunu yapmanın senin için bir sakıncası var mı? Yes derse evet var anlamı veriyordu. No derse tabii ki yok yaparım anlamı veriyordu. Karşındaki insan yapıyordu. Would you mind if I dersen de if'ten sonra gelen özne bu işi yapıyordu ve kendinden sonra fiilin ikinci halini almak zorundaydı. Burada if she de olabilirdi, if they de olabilirdi, fark etmez he de olurdu. Öznenin olduğu çok değil. Bunu şöyle ezberlemeni istiyorum. Would you mind if I passed? Yani cevap Bursa. Okumaya gerek var mı? Yok. Çok net. Tamam. Sadece iki kullanım olduğunu bil. Would you mind if I helped the assistant for a while? Asistana bir süreliğine yardım etmemin sakıncası var mı? O has a huge stack of paperwork to go through. Üstesinden gelmesi gereken çok fazla kağıt işi var diye ben yardım edeyim diye soruyorsun. Ama would you mind'dan sonra if yapısı gelir ve bir özne gelirse takibindeki fiil past tense, simple past tense olmak zorundadır. Teknik bir soru. Devam ediyorum. Son soruma geldim. 20. soru. Dedi ki I missed last night's episode of the Stranger Things. Stranger Things'in geçen akşamki son episodunu, bölümünü özledim mi? Hayır, kaçırdım.
Miss'e dikkat. Kaçırmak, ıskalamak, özlemek, kaybetmek, kayıp. What happened diye sordu. Ne oldu bölümde? O da diyor ki no idea, hiçbir fikrim yok. I don't watch it anymore. Artık ben onu izlemiyorum diyor. A kişisi de diyor ki tekrar, gerçekten mi izlemiyorsun? I thought you were a huge fan. Onun çok büyük bir fanı, hani fanatiği olduğunu düşünüyordum. B kişisi cevap veriyor. Evet. I it religiously, böyle tüm kalbimle ben onu izlerdim. Fakat şu anda akşam derslerim var. Eskiden yapardım, şimdi yapamıyorum. Used to yapısı. Had watched biliyorsun bir modal değil, past perfect. Must have verb 3, güçlü çıkarım, değil mi? %90'a yakın eminsin. Present perfect, be able to ya da was were able to, manage to anlamını veren başarı modallarıydı. 20. soruda Adana'da kaldık. Bakın bunlar konu sonlarında olduğu için tarama tekrar testleri ve antrenman testleri arkadaşlar. Mutlaka kitabınızın devamındaki gramer soru bankasından modal tense'lerin hepsini çözün ve bitirin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.